Çoğu kişi belirsizliği sevmez. Benim içinse belirsizlik heyecan verici. Planlamadan hislerini içinden geldiği an, içinden geldiği gibi yaşamak. Küçük zevkler peşinde anın tadını çıkarmak. Gecenin bir yarısı da olsa canın çekince o hamburgeri yiyebilmek. Ayaklarının altında kumu, teninde rüzgarı hissetmek istediğin an orada olabilmek. Hiç aklında yokken kendini eğlencenin içinde bulmak. Tadabileceğin en büyük özgürlük hislerinin seni harekete geçirmesine izin verebilmek. Yeni Peugeot E-3008, GözAlıcıÖzgürlük, GözAlıcıFastback SUV.